Yaş farkı nedeniyle konuşulan evlilik on altı yılı geride bıraktı. Peki Altuğ ve kendisinden dokuz yaş küçük kocası Atacan bunu nasıl başardı? Çocuklar Duymasın dizisindeki Meltem karakteriyle kariyerinin zirvesine çıkan Pınar Altuğ, Yağmur Atacan'la birlikte olmaya başladığında herkes şaşkınlık yaşadı. Bunun sebebi Atacan'ın kendisinden oldukça genç olmasıydı. Eski Türkiye güzeli, manken ve oyuncu Pınar Altuğ'un Çocuklar Duymasın dizisinden ayrılışı izleyicilerde şok etkisi yaratmıştı. Altuğ'un daha sonraki projesi İlk Aşkım dizisindeki rol arkadaşı Yağmur Atacan'la beraberliği şokun ikinci dalgası oldu. Atacan'ın Altuğ'dan tam dokuz yaş küçük olması eleştiri oklarını yine Pınar Altuğ'a yönlendirdi. Bu ilişkinin başladığı iki bin altı yılında Pınar Altuğ otuz iki, Yağmur Atacan yirmi üç yaşındaydı. Atacan'ın yaşından da küçük göstermesi aradaki yaş farkının daha da büyük olduğu düşüncesini doğuruyordu. Genel kanı Altuğ'un Atacan'ı baştan çıkarttığına yönelikti ama yaşananlar tam tersiydi. Pınar Altuğ, ilişkilerinin başlangıcını aynı setteydik, ikimiz de birbirimize meyilliydik. Benim ayrı giyinip soyunduğum odam vardı. Kapıyı çaldı, odada kimse yoktu. Merhaba deyip öpüverdi sözüyle anlatmıştı. İlişkileri böyle başlamıştı ama Pınar Altuğ ilerisini çok da düşünmemişti. Öyle ki bir arkadaşının kendisine ne yaptığının farkında mısın sorusuna evet, evlenecek halim yok, iki gün gönül eğlendireceğim demişti ama öyle olmadı. Birliktelikleri daha iki yılı doldurmadan ihtişamlı bir düğünle evlendiler. Pınar Altuğ Yağmur Atacan evliliğinden bir yıl sonrasında kızları Su dünyaya geldi ve çift daha da kenetlendi. on altı yıldır evli çift aralarındaki yaş farkını hiç önemsemedi. Bu yöndeki eleştiriler için Altuğ şunları söyledi. Bir erkek kendinden on yaş küçük biriyle evlendiğinde normal ama bunu bir kadın yapınca neden sorun oluyor? Çünkü bunu eleştirenler bunu yapamıyor. Saldırıların bir kısmı kadınlardan geliyor. Ya mutsuz ya sevilmiyor. Belki de kocası onu el üstünde tutmuyor. Karşılarında mutlu, kendi ayakları üzerinde duran, kendi kararlarını veren bir kadın görüyorlar diyecekti. Yine de insanlar özellikle sosyal medyayı kullanarak onu eleştirmekten geri kalmadı. Hatta bazıları Yağmur Atacan'ın Instagram hesabı olmasını Pınar Altuğ'un engellediğini de söylediler. Bazıları ise kendinden küçük eşini başka kadınlara kaptırmamak için Pınar Altuğ, Yağmur Atacan'a çok yemek yedirerek şişmanlatıyor bile dedi. Altuğ bu yöndeki en büyük desteği ise kayınvalidesinden almış. Kayınvalidesinin bir tanıdığının bu kadar yaş farkına karşı gelmiyor musun? Bu sizi rahatsız etmiyor mu? Sorusuna verdiği sanırım sizin çocuğunuz yok. Çocuğunuz olsaydı onun gözünde bu kadar mutluluk ışıltıları uyandıran birinin sizin için ne kadar kıymetli olacağını anlardınız, yanıtı bu evliliğin sağlam temellere oturmasını sağlamış. Bu harika ilişkinin sırrı, müthiş uyumun yanında belki de Yağmur Atacan'ın sakinliği.
Bir röportajda Altuğ, Yağmur Atacan'la kavga edip etmediğine yönelik soruya, "Yağmur kavga etmez. İlk flört ettiğim dönemde yakasına yapışıp kavga et benimle derdim ama etmezdi" yanıtı vermişti. Çiftin birbirine gösterdiği saygı ve dışarıya karşı ortak duruşu, sağlam bir evliliğin yaş farkı gibi konulardan hiç etkilenmediğinin bir kanıtı haline gelmiş durumda.